Malatya'da yaşayan Mesut Güler, vücudunun belirli bölgelerinin metali mıknatıs gibi çekmesiyle görenleri şaşırtıyor. Küçük yaşlarda özellikle metal cisimlerin vücudunun çeşitli noktalarına yapışmasıyla durumu fark ettiklerini kaydeden Güler, metal kaşık, bozuk para, plastik kağıt, bakır ve alüminyumdan oluşan her türlü materyalin vücudunun bazı noktalarına yapıştığını söyledi. Herhangi bir sağlık sorununun bulunmadığını aktaran Mesut Güler, bu özelliğiyle Guinness Rekorlar kitabına girmek için de başvuruda bulunacağını kaydetti.
Arabaların çektiğini fark ettim ve ondan sonra bronz, bakır, demir, alüminyum, kağıt, her cisim, plastik, her cisim bedenime yapıştığını fark ettim ve denediğimde kafamla vücudumun bazı yerlerinden bu cisimlerin yapıştığını fark ettim. Herhangi bir sağlık sorunum bulunmuyor ve cisimleri tekrar tekrar denedim. Vücudumun türlü yerlerine yapıştırdım. Yapıştığını fark ettim. Dünya Guinness Rekorlar kitabına başvuracağım.